Müzikle tedavi ve olası yan etkileri. Dünya Müzik Terapi Federasyonu, müzikle tedaviyi bir kişi veya grubun fiziksel, duygusal, sosyal ve kognitif ihtiyaçlarını karşılamak üzere gereksindiği iletişim, ilişki, öğrenme, ifade, mobilizasyon, organizasyon ve diğer ilgili terapötik ögeleri geliştirmek ve arttırmak için müziğin veya müzikal elemanların eğitimli bir müzik terapisti tarafından tasarlanarak kullanılması olarak tanımlar. Pisagor, müzik teorilerinin ve müzikle hastalık tedavisinin ilk bilimsel kurucularındandır. Günümüzde Pisagor gamı veya kemancı gamı diye adlandırılan beşli bir gam sistemi tanımlamıştır. Müzik tedavisinde hedef, kişinin akıl ve bedenini öğrenmeye hazırlamaktır. Zira fonksiyonel kusurlarla uğraşan bir sistemde beyinde öğrenme gerçekleşmeyecektir. Ülkemizde ise henüz akademik anlamda müzik terapisi uygulanmamaktadır. Müzik terapide olası yan etki ve komplikasyonlar. Müzik terapisti farkında olmadan hastaya müzikal bir saldırıda bulunabilir. Müzik terapisti hasta ile birlikte müzik çalışmalarında öyle eğlenir ki hastanın ihtiyaçlarını gözden kaçırabilir. Müzik terapisti uygun olmayan müzik seçimi yapabilir. Müzik terapistinin enstrüman seçimi yanlış olabilir. Müzik terapisti duygusal tepkileri kontrol sorunu yaşayabilir. Müzik terapisti yanlış veya aşırı yapıda bir müzik seçebilir. Müzik terapistinin sağladığı müziğin içeriği uygun olmayabilir. Müzik terapisti hastaları enstrümanlarla fiziksel olarak kontamine edebilir. Müzik terapisti müzikojenik epilepsiyi tetikleyebilir. Müzik terapisti psikotik atağı tetikleyebilir. Müzik terapisti olumsuz bir tepkiye neden olabilir. Ankara Akupunktur ve Tamamlayıcı Tıp Dergisi.